Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, bugün duada eller yüze sürülür mü sürülmez mi meselesini ele alacağız inşallah. Bu konu hakkında biliyorsunuz son zamanlarda herkes bir video paylaşıyor. Herkes kendi kafasına göre bir şeyler söylüyor. Kimisi diyor sürülür, kimisi diyor sürülmez, asla sürülmez, bu bidattir, bunu yapanlar şöyledir böyledir falan diyorlar. Bir sürü meselede şirkleri var. Kalkıyorlar eller yüze sürülür mü sürülmez mi tartışması yapıyorlar. <laughs> Allah bunlara hidayet etsin. İnsanların imanı gidiyor, imanlarından, akidelerinden haberi yok. Fıkhi konularda birbirlerini yiyorlar. O ona bir şey söylüyor, o ona bir şey söylüyor. <laughs> Gerçekten çok komik. Allah hidayet etsin. Gelin arkadaşlar, bugün bu konuyu ele alalım. Ama bu konuyu böyle peyderpey ele alalım. Böyle paraf paraf, böyle tabiri caizse parça parça giderek ele alalım. O zaman zaten konu kendiliğinden çözülecek yani. Kendiliğinden konu çözülecek ve buradaki ihtilafı ortaya çıkaracağız Allah'ın izniyle. Öncelikle değerli arkadaşlar, dua meselesinde Buhari'nin davat bölümünün yirmi üçüncü hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme atfedilen bir sahih hadiste şöyle geçiyor. Resulullah dua ederken koltuk altının beyazlığı görülecek kadar ellerini kaldırdığı olurdu. Yani görüldüğü üzere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ederken ellerini kaldırırmış ta ki koltuk altıkları görülene kadar. Yani görüldüğü üzere Resulullah dua ederken ellerini kaldırıyordu değerli arkadaşlar. Şimdi ellerin kaldırıldığını gördük. Geçelim bir diğer hadisimize. Bu da İbn-i Mace'nin dua bölümündeki on üçüncü hadistir. Burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah'a avuçlarınızı yukarıya getirerek dua edin. Ellerinizin tersini değil. Duayı bitirdiğiniz zaman ellerinizi yüzünüze sürün diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Burada da görüldüğü üzere Resulullah diyor ki Allah'a dua ederken ellerinizi yukarıya doğru getirin ve daha sonra Allah azze ve celle dua ettikten sonra elinizi yüzünüze sürün diyor Resulullah. Ancak bu konuda farklı bir rivayet de var değerli arkadaşlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bela ve musibet zamanlarında dua ettiğinde İmam Ahmed'in müsnedinde geçen bir hadiste ve aynı şekilde Azim Abadi'nin Avnul Mabud kitabında geçen bir rivayette de o da İmam Ahmed'den bu nakli yapıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bela ve musibet zamanında avuçları yere bakacak şekilde de dua ettiği olmuştur. Resulullah bela ve musibet zamanlarında avuçları yere bakacak şekilde de dua ettiği olmuştur diyor. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den İmam Ahmed başka bir hadiste rivayet ediyor. Bu da değerli arkadaşlar Müsned'de geçen bir rivayettir. Burada da diyor ki Peygamber bazen ellerini kaldırmaksızın dua ederdi. Yani şöyle şu şekilde ellerini kaldırmaksızın dua ettiği de olurdu diyor. Yani arkadaşlar görüldüğü üzere elini kaldırdığı da var, elini kaldırmadığı da var, yüzüne sürdüğü de var, elini ters çevirerek dua ettiği de var. Bütün bu rivayetler var. Bu hadisleri aktarmaya devam edelim. Şimdi parça parça gideceğiz dedik ya.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ettiği zaman bazen ellerini bir araya getirir, bazen aynı hizada tutar ve bazen de arasını iyice açardı. Yani peygamber diyor ki dua ettiğinde bazen böyle ellerini bir araya getirerek dua ederdi. Bazen arasını da bu şekilde açardı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. İbn-i Mace'den nakil yapalım arkadaşlar. Burada da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ettiği zaman elini yüzüne sürer ve elini kaldırırdı diyor. Yani Resulullah dua ettiğinde elini kaldırarak yüzüne sürerdi diyor. Ve e, Tahtavi haşiyesinde diyor ki bu hadisi şerh ederken üç yüz on sekizinci sayfada diyor ki eğer eller kaldırılarak dua edilirse yüze sürülür. Eller kaldırılmadan dua edilirse yüze sürülmesine gerek yoktur diyor. Yani arkadaşlar araba sürerken dua edebilirsiniz. Elinizi yüzünüze sürmenize gerek yok. Ya da yolda yürürken dua edebilirsiniz. Elinizi yüzünüze sürmenize gerek yok. Ama diyelim elinizi kaldırdınız ya. Elinizi kaldırdığınızda yüzünüze sürebilirsiniz. Ömer radıyallahu anh'tan bir rivayet yapalım. Bu ihtilafı da yavaş yavaş ortaya çıkarmış olalım. Ömer radıyallahu anh arkadaşlar Tirmizi'de, Hakim'de, Teberani'de ve Bezzar'da geçen bir rivayetinde diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ederken ellerini kaldırdığı zaman onları yüzüne sürmeden indirmezdi. Arkadaşlar bu dediğimiz gibi Tirmizi'nin üç bin üç yüz seksen altıncı, Hakim'in bin dokuz yüz altmış yedinci, Teberani'nin El-Efsad'ında geçen yedi bin elli üçüncü ve Bezzar'daki yüz yirmi dokuzuncu hadistir. Ömer radıyallahu anh diyor ki Resulullah ellerini kaldırdığı zaman onun yüzüne sürmeden, yani elini yüzüne sürmeden indirmezdi diyor. O yüzden elinizi kaldırdığınızda yüzünüze sürebilirsiniz. Fakat elinizi kaldırmadan dua ettiğinizde yüzünüze sürmenize gerek yok. Mesela araba kullanıyorsun ya da yolda yürüyorsun ya da ne bileyim yemek yiyorsun falan. İlla elini yüzüne sürmene gerek yok diyor Ömer radıyallahu anh'daki bu rivayetten. Yine arkadaşlar İbn Hacer'den, İbn Hacer'in Buluğul Meram'ından beş yüz altmış üçüncü sayfadan bu konuda bir nakil yapalım. İbn Hacer gerçekten çok güzel bir şekilde durumu izah ediyor. Diyor ki Ömer'den gelen bu hadisi Ebu Davud ve başkaları İbn Abbas'tan da rivayet etmiştir. Bunların hepsine bakıldığında hadisin hasen olduğu anlaşılır. Yine arkadaşlar Hasan-ı Basri, İmam Gazali, İbn Hacer, İmam Zerkeşi, İmam Yahya bin Ebu'l Hayr ve diğer alimler de dua ettikten sonra ellerini yüze sürmenin müstahap olduğunu belirtmişlerdir. Yani bu bidat değildir, dine sonradan eklenmemiştir, bu müstahaptır demişlerdir. Yani isteyen sürer, isteyen sürmez demişlerdir. Yine arkadaşlar İbn Teymiye Mecmu'l Fetavada ve İz bin Abdüsselam da Kitabul Fetavada, İbn Teymiye Mecmu'l Fetava'nın yirmi ikinci cilt beş yüz on dokuzuncu sayfasında, İz bin Abdüsselam da Kitabul Fetavada kırk yedinci sayfada duadan sonra eller yüze sürülmez demiştir. Görüldüğü üzere arkadaşlar alimlerin farklı farklı görüşleri var. Kimisi müstehap demiştir, kimisi elin yüze sürülmeyeceğini ifade etmiştir. Hazreti Ömer el kaldırıldığında yüze sürülür derken bir başka alim de İmam Ahmed'in müsnedinde geçen bir hadiste mesela peygamberin elini yüzüne sürmediği geçer. Yani görüldüğü üzere arkadaşlar bunların hepsi vardır. Hepsi. Peki biz ne yapacağız? Arkadaşlar çok basit.
Elimizi kaldırmadan dua ettiğimizde elimizi yüzümüze sürmemize lüzum yoktur. Araba sürerken, yemek yerken, yolda yürürken falan. Diyelim elini kaldırdın ya. Elini kaldırdığında istersen elini yüzüne sür, istersen sürme. Bu müstahaptır. Yani sana kalmıştır. Bundan dolayı kimse sana bidatçı falan diyemez. Farzdan sonraki duada ise şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Bakın. Namaz ayrı bir ibadettir, farzdır. Namazdan sonraki tesbihat var ya otuz üç, otuz üç, otuz üç. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Bu tesbihat ayrı bir ibadettir, ikinci ibadet. Tesbihattan sonra yapılan dua da ayrı bir ibadettir, üçüncü ibadet. Yani farz olan namazdır. Namazdan sonra ister tesbihi çek, ister çekme. Duanı ister et, ister etme. İstersen namazdan sonra direkt dua et. İstersen namazdan sonra tesbih çek, dua etme. Burada farz olan namazdır. Tesbih ikinci bir ibadettir, dua üçüncü bir ibadettir. Üçü birbirinden ayrı ibadetlerdir. O yüzden farz namazından sonra elini ister aç, ister açma. İster yüzüne sür, ister sürme. Yani bu çok önemli bir mesele değil arkadaşlar. İnsanlar bu konu hakkında böyle birbirlerine giriyorlar. O ona bir şey söylüyor, o ona bir şey söylüyor. Herkes bidatçı falan filan diyor. Hayır arkadaşlar. Bunlar hepsi ayrı ibadetlerdir. Farz olan namaz ayrı bir ibadettir. Farzdan sonraki tesbihat ikinci bir ibadettir. İster yap, ister yapma. Tesbihattan sonraki dua da üçüncü bir ibadettir. Yani bunların üçü aynı ibadet değildir. İstersen farzı kıl, direkt dua et. İstersen farzı kıl, tesbih çek, dua etme. Yani bunlar ayrı ibadetlerdir. İnsanlar bunları bir bütün olarak gördükleri için, yani hepsini farz gibi gördükleri için ya da farz gibi değil de hepsini bir bütün ibadet şeklinde gördükleri için, yani birbirlerine bitişik ve ardışık gördükleri için elleri yüze sürmenin bu şekilde bir bidat olduğunu iddia ediyorlar. Oysa ki dediğimiz gibi sizin de gördüğünüz gibi bu konuda farklı rivayetler var. Peygamberimiz bela zamanında elini aşağı doğru dua ederdi. İşte bazen elini yukarı doğru kaldırır yüzüne sürmezdi. Bazen kaldırdığında yüzüne sürmeden indirmezdi Hazreti Ömer diyor. Böyle farklı farklı rivayetler var arkadaşlar. Yani bu konu hakkında kimse kimseyi itham edemez. İsteyen namazdan sonra elini açar, isteyen açmadan dua eder. İsteyen elini açtıktan sonra yüzüne sürer, isteyen sürmeden elini indirir, tekrar hayatına devam eder. Yani bu böyle dinin aslından olan ya da dinde bilinmesi zaruri olan bir mesele değildir. O yüzden bu meselenin büyütülmesi, böyle vay bidatçiler şunlar bunlar falan diye <laughs> böyle ithamlarda bulunması doğru değil arkadaşlar. Adamlar daha akidelerini bilmiyorlar, tevhidden haberleri yoklar. Tevhidi o okul askerlik zannediyorlar ve bu şekilde insanları bidatçilikle suçluyorlar. Bu doğru değildir. Bu konu kısaca böyledir. En doğrusunu Allah bilir. Rabbim hepimizi kendisine hakkıyla dua eden kullarından eylesin. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.